Merhabalar, bu videomuzda hanımlardan bizim için tam sekiz bin iki yüz T L değerindeki bir parfümle yüz yirmi dokuz T L değerindeki başka bir parfümü kıyaslamalarını rica ettim. Bu arada Nişantaşı'nda tamamen farklı bir sebepten bulunuyordum. Hatta başka bir mağazadaydım. Oradan diğer bir mağazaya geçtim. Lüks ürünler satan bir mağazaya. Orada da en pahalı parfümü buldum. Tam da benim için biçilmiş kaftandı. Karşıma da çünkü Roja'dan Amber Aoud çıktı. Zor bir koku olmasını istiyordum çünkü. Amber Aoud adından da anlayacağınız gibi Oud temalı bir parfüm, yani Arabik bir parfüm. Meyvemsi notaları da var. Biraz klasik bir koku. Karşısına da Zara'dan Vibrant Leather'ı çıkarmak istedim. Vibrant Leather çok kolay bir şekilde herkesin erişebileceği bir koku. Tabii kalıcılığı kesinlikle tartışılır. Hatta çok az diyebilirim. Zara'dan Vibrant Leather'ın seçme sebeplerinden bir tanesi de en popüler parfümlerden biri olan, artık bunu rahatla bence söyleyebiliriz, Creed Aventus'un klonu olması. Yani son derece popüler bir parfümün benzeri. Kalıcı olmasa dahi en azından insanlar açılışını beğendiği için bu videoda yer vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çünkü beğenirseniz bunu seri olarak yapmaya çalışacağım. Erişilebilir parfümü de aralarında değiştirmeyi de umuyorum. Tabi videomuzdaki katılımcıları da çok random da bir video olduğu halde kimseye parfümler içerikleriyle ilgili bir bilgi vermedim. Hatta parfümlerle ilgili içerik üreten Derya Hanım da bu videomuzda olacak. Ona dahi hangi parfümleri kıyaslayacağını söylemedim. Söylersem çünkü işin eğlencesi kaçacağına inanıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu arada videoda hanımlarda ayrıca da kıyasladıkları parfümün on bin T L ve üzeri olduğunu söylüyorum. Aslında orada biraz tepkilerini de ölçmek için soruyorum. Bu parfüm markasının aslında şu an evet sekiz bin T L'lik parfüm ama on bin T L üzerinde kokuları da var. Umarım videomuzu da bakalım beğenecek misiniz? Beğenirseniz beğendi butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık hepiniz zaten biliyorsunuz, abone olmazsanız ne yapıyorum? Sıkarım diyorum. Haydi artık dilerseniz videomuza geçebiliriz. Merhabalar.
Merhaba.
Bugün iki tane parfümümüz var. Sizden denemenizi rica edeceğim.
Hangisiyle başlayayım?
Bu ilk parfümümüz.
Bu benim çok sevdiğim tarzda bir parfüm değil zaten. Ee, bu narenciyeli, avantusvari tarzı parfümleri ben çok sevmiyorum. O yüzden bu çok çok hoşuma gitmedi.
Hı hı. Hı hı.
Bir ona da bakayım.
Bu parfüm bakalım.
Bu güzel.
Hmm.
Yani kışlık e, ağır bir parfüm.
Evet.
Çok ilk önce gülü bayağı bir alıyorum ben. O gül, ud kombinasyonları seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hoşuma da giden kokuları. Hem kadınlara yakıştırıyorum hem erkeklere.
Çok güzel. Süper.
O yüzden tercihim bu, bu yönde olur.
Bunu tercih ettiniz.
Evet.
Peki on üzerinden bir puan verseniz.
Ee, on üzerinden dokuz verebilirim buna.
dokuz o kadar sevdiniz.
Evet. Güzel.
Çok iyi.
Dediğim gibi narenciye havası çok fazla var.
Hı hı.
Ee, sokakta da çok fazla rastlıyorum. O yüzden buna daha böyle on üzerinden altı verebilirim.
Peki şöyle söylesem, bu parfümün fiyat aralığı on bin T L'nin mesela üzerinde.
on bin.
<laughs> on binin üzerinde.
on bin T L'nin üzerinde parfüme para vermem.
Heh, onu tercih eder misiniz?
Vermem.
Onu soracaktım.
Vermem.
Okey. Sizce yani on bin T L zaten vermem deyince bu skalada bulmadığınız anlamına geliyor.
Vermem. <chuckles> Vermem. Ya yani, eee, kokusu çok güzel olsa da vermem.
Hı? Hı. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün size çok basit bir sorumuz olacak.
Hı.
Elimde iki tane parfüm var. Hangisini beğendiğinizi söylerseniz çok sevinirim.
Tamam.
Şu ilki.
Tamam, güzel. Onu da.
Tamam. Bu da ikincisi.
Bu daha hafif.
Hı hı.
Ee, daha günlük kullanıma uygun ama onu da çok beğendim ben. Bir daha. Bu da çok güzel.
Okey, süper.
İkisini de çok beğendim.
Tamam. Peki birini seçmek zorunda kalırsanız o mu diyorsunuz?
Bu. Evet.
Okey. Bu seçmiş olduğunuz parfüm on üzerinden kaç verirsiniz mesela?
Dokuz, sekiz.
dokuz sekiz verirsiniz. Peki beğendiğiniz parfüm on bin T L üzerinde olduğunu söylesem gene tercih eder misiniz ya da satın alır mısınız? <laughs> Evet.
Oo, ciddi rakamlıymış. <laughs> Yok. Şu şartlar altında hayır efendim.
Aynen öyle. <laughs> Yok, tamam. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. iki bir. Merhabalar.
Merhaba.
Bugün size çok kolay bir sorumuz olacak. Elimde iki tane parfüm var. Benim için ikisini kıyaslarsanız çok sevinirim. Hangisini daha çok beğendiğinizi söylerseniz güzel olur. Şimdi ilk parfümü veriyorum.
Evet.
Beğenmediniz mi?
<laughs> Pek beğenmedim.
<laughs>
Yani hacı yağı gibi kokuyor bence.
Ağır, ağır bir koku mu sizin için?
Evet.
Evet. Bu ikincisi.
Yani bunu tercih ederim. Bu daha fresh, daha hoş bir koku.
Hı hı. Daha hafif diyorsunuz.
Diğerine göre daha iyi, evet, daha
Okey, süper. Peki bunu on üzerinden puanlasak.
üç.
<laughs> Direkt çok net puanı daha söylemeden geldim.
Evet, yani yanından böyle bir erkek geçse <laughs> yaparım, bu ne?
Evet. Evet. <laughs> Süper. Buna kaç puan veririz?
O güzel, ona sekiz verebilirim.
on üzerinden sekiz verdiniz.
Evet.
Peki bu denediğiniz ilk parfümün sekiz bin üç yüz T L olduğunu söylesem.
Yani. <laughs>
<laughs> Yani iyi, yapabileceğim bir şey yok diyorsunuz yani.
Bir şey yapabileceğim bir şey yok.
<laughs> Peki derim diyorsunuz. Tamam. Olur. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün size çok kısa bir sorumuz var.
Evet.
Elimde iki tane parfüm var. Hangisini beğendiğinizi söylerseniz çok sevinirim.
Tamam.
Bu ilki.
Evet.
Okey. Bu da ikincisi.
Benim tercihim bu olur. Daha fresh bir koku.
Bu mu oldu? Süper. Ee, peki on üzerinden bir puan verseniz. Beğendiğinize kaç puan verirsiniz?
Dokuz.
dokuz. Diğerine beş.
Yani beş.
beş. Tamam.
<laughs>
Beğenmediğiniz parfüm peki on bin T L'nin üzerinde bir parfüm olduğunu söylesem?
<laughs> Harika derim.
Harika derim. Süper. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Bu kadar. Sağ olun. iki bir. Merhabalar.
Merhaba.
Bugün çok basit bir sorumuz olacak size. Elimde iki tane parfüm var.
Hı hı.
Sizin için hangisinin daha güzel olduğunu söylerseniz çok sevinirim.
Tamam.
Bu ilk parfüm.
Tamamdır. Öbürünü de alayım.
Tamam. <laughs> Burada nasıl?
Çok benzer geldi ama bu, bir daha alabilir miyim?
Hı hı. Tabii.
Şu biraz daha güzel gibi geldi.
Şunu birazcık daha beğendiniz.
Evet.
Okey. Nasıl bir koku böyle, daha günlük gibi bir koku sizin için yoksa daha meyveli fresh gibi?
Daha meyveli gibi sanki, evet.
Evet.
Evet, biraz daha meyveli gibi koku, evet.
Süper. Bu birazcık daha yoğun mu geldi?
Bu biraz daha gece parfüm gibi ama daha odunsu olabilir, bilmiyorum.
Gece parfümü. Odası bravo.
<laughs>
Peki on üzerinden puan verseniz ilki için kaç puan verdiniz?
Ee, yedi diyeyim.
yedi diyelim, tamam.
Evet.
İkincisi için on üzerinden beş.
Ona da beş diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tamam.
<laughs>
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün size çok basit bir sorumuz var. Elimde iki tane parfüm var.
Tabii.
Benim için hangisini kısa kıyasladığını söylerseniz sevinirim. Burada ilk parfümümüz.
Hangisini beğendiğimi mi söyleyeyim?
Hangisi beğendiniz? Evet, aynen öyle.
Bu keyifli.
O keyifli beğendiniz. Bu da ikincisi.
İlki.
İlkini beğendiniz.
Evet.
Tamam. Peki ilkini puanlarsak on üzerinden on en iyisi
Ee, bir daha. Yedi olabilir.
yedi olabilir dediniz. İkincisi sizin için. Hiç ona <laughs> yaklaşmak bile istemiyorum.
Dört. Dört gibi düşünüyorum.
Tamam. Bu beğendiğiniz parfüm bir de mesela on bin T L'den üzeri bir parfüm olduğunu söylesem almayı düşünür müydünüz? Evet, o kadar beğendiniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Süpersiniz. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, bu kadar. Evet, artık galip belli oldu. Bu videoda aslında ben hiçbir markayı yukarı çıkarıp ya da diğerini de aşağı indirmek istemiyordum. Tamamen merak ediyordum. Umarım sizin de merakınızı gidermişimdir. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Seri haline getiririz. Beğenirseniz de beğendi butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da keza. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao ciao.